Evet sevgili çocuklar. Şimdi yarım saatlere geçmeden, yani buçuklu saatlere geçmeden önce saat modelimizin üzerinde akrebin ve yelkovanın hareketlerine dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi öncelikle şöyle ikisini de 12'ye döndürdüm. İkisi de 12'yi gösteriyor. Şu anda saat tam 12. Şimdi çocuklar bakınız, öncelikle şuradan akrebi almak istiyorum. Sadece akrebin hareketlerine dikkat edin. Yelkovana bakmayın. Yelkovan da dönecek. Hatta saatten hızlı bir şekilde dönecek. Akrep birden 2'ye gelene kadar bir saat geçmiş oluyor çocuklar. Akrebin ilerlemiş olduğu her aralıkta bir saat geçmiş oluyor. Yani şurada 2'den, bakın şu anda 2'yi gösteriyor. 2'den 3'e gelinceye kadar bir saatlik bir zaman dilimi geçmiş oluyor. Evet. Bu kadar çabuk olmuyor tabii ki bu. Bir saatlik bir zaman diliminde oluyor. 3'ten 4'e geçerken yine bir saat daha bitmiş oluyor. Saat 4. Saat 4. Saat 5. Akrebin ilerleyişi birer birer sayılıyor. Akrep ilerledikçe gösterdiği sayılar birer birer sayılıyor. 6, 7, 8, şöyle olursa tam 8 oluyor. Bakın 8. 8'den 9'a gidene kadar yelkovan bir tur atıp üstünden geçiyor. Akrebi yakalıyor, geçiyor. 12'yi gösterdiğinde tam saat 9 olmuş oluyor. Şimdi ona doğru ilerleteceğim akrebi. Akrebi ona doğru ilerletirken yelkovan akrebi yakalayacak, önüne geçecek. 12'ye geldiğinde saat tam 10 olmuş olacak. Bakınız şimdi. 9'dan yola çıktı akrep. İlerliyor yavaş yavaş. Evet. Yaklaşık olarak 9 ile 10'un ortasına geldi. Bakın şöyle olduğu zaman 9 ile 10'un arasına geldi. Akrep şu anda 9'u da göstermiyor, 10'u da göstermiyor. 9'u geçmiş, 10'a doğru gelmiş. Ancak tam 10'da değil. 9 ile 10'un arasında yelkovana dikkat ederseniz tam 6'yı gösteriyor. Saat 9.30. 9.30. Devam ediyor yoluna, ilerliyor. 10. Şimdi 10'a geldi. Saat 10. Saat 11. Saat 12. Akrebin gidişini birer birer arttırarak saat yönünde, yani sağa doğru dönüyor. Saat yönünde, saat yönü deniyor buna çocuklar. Birer birer sayıyoruz. Yelkovanın gittiği yol ise her sayı arası beşer beşer sayılır. Yani yelkovanın gittiği yol her aralıkta beşer beşer sayarsak 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Yelkovanın tam bir turu 60 dakikadır. Çünkü bir saat 60 dakikadır. Ama bunun yarısını gittiğinde 60 değil de sadece 30'unu gittiğinde, yani 6'ya geldiğinde yarısını tamamlamış olur. Yarısını tamamlamış olur. Çocuklar bir simit gibi düşünün. Yarısı ve diğer yarısı. Burada yelkovan 12'den başladı. Yarısını kat etti. Yarısını kat ettiği için yarım saatlik bir yol gitmiş oldu. 30 dakika yani. Bu sırada akrebe dikkat ediniz. Akrep nereyi gösteriyor çocuklar? 1 ile 2'nin tam arasını gösteriyor. Saat 1'i geçiyor ama 2'ye henüz gelmemiş. 1, bir de yarım var. Bir yarım demiyoruz. Bir buçuk diyoruz. Yarım yerine buçuğu kullanıyoruz. Şimdi mesela bir 3'e getirelim saatimizi. Tam 3 olsun saat. Şu anda saat tam 3. 4'e doğru yola çıkıyor akrebimiz. Bakınız. Akrebimiz 4'e doğru yola çıkıyor. Yavaşça ilerliyor. Bakın yelkovan onun üstünden geçti. Tam 6'ya geldiğinde dikkat ediniz. Akrep 3 ile 4 arasındaki yolun yarısını tamamlamış. Yani saatimiz 3, bir de yarımlık bir kısım var. O yarımlık kısmı da buçuk diye söylüyoruz çocuklar. 3 buçuk. 3 buçuk. Yelkovan 6'yı gösterdiğinde akrep iki sayının arasında olur. Küçük olan sayıyı söyleyip bir de buçuk ekliyoruz çocuklar. 3 ile 4'ün arasında küçük olan 3, 3 buçuk. Hemen değiştiriyorum bakınız. Başka bir saat göstersin. Bakınız. Bakın 9 ile 10 arasında akrep. Yelkovan yolun yarısını bitirmiş. Bir buçuk ekleyeceğiz. Buçuk diyeceğiz ama 8,5 mu diyeceğiz? 10,5 mu diyeceğiz? 9,5 mu diyeceğiz? Bakınız 9 ile 10 arasını gösteriyor. Küçük olanı söylüyoruz. 9 daha küçük ondan. 9 buçuk. Saat 9 buçuk.
Evet. Bunu da artık tamamladık.